Melike kına edemedim ablam benim.
İkna edemediniz.
E, o kadar ettim etmedim dedim beni ortaya koy ben konuşurum. Telefonumu verin polise. Genler gitmişler ifade vermişler ya kayıp olduğu için.
Hı hı.
Ha, e, ne polis abiler söyledi gene kına edemedik kızı. Ha, şu an fazla konuşmaya gerek yok. Temiz bir yere düştü Melike biliyor musun ablam?
Ah ne güzel, kapatalım telefonu, onlar mutlu mesut olsunlar.
Telefonu kapatın.
Biz çıkalım, kerevitine gibi oldu.
Tele, tek tek kalalım.
Ali amcacığım şimdi olay başlıyor bakın.
Ablam benim. Efendim ablam.
Belki zorla evlendirildi, biz bilmiyoruz.
Benim Melike'nin ve oğlunuzun madem böyle gizlice nikah kıydıysalar ortaya çıkmaları lazım. Değil mi?
Yani ben ettim etmedim olmadı.
Beyefendi size demiyorum.
Şimdi nikah kıyılmış.
Onlar çıkıp gelsinler bir el öpsünler.
Gelsinler buraya.
Oğlunuz bir desin ki ya ben kötü...
Geliriz nasıl nasıl gelme ama şu an korkuyor kız korkuyor yani.
Ya ben varım burada ya, korkmasın.
Niye korkuyor ya? Annesi var, babası var. Çok şükür
Söyle Melike
Yani
hayattayız ya.
Hanım korkma.
Niye korkuyor?
sahipsiz değil ki.
Kimsesiz mi bu benim kızım?
Biz onun arkasındayız her zaman.
Yani kız
Bakar mısın dünürünüzle tanışma şeklinizde televizyonda şoklu anne baygınlıkla öğreniyor. Veysi Bey merhaba.
Ya ben
Melike'nin babası, kayıp kızımızın babası. Veysi Bey merhaba.
Merhaba. Alo, ses geliyor mu?
Sesiniz geliyor. Siz e, haberi biraz önce verdim. Kızınız evlenmiş.
Evet.
Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Evet. Şimdi e, nasıl söyleyeyim? Şimdi e, duydum ama gerçekten dünya benim başıma yıkıldı. Dünya benim başıma yıkıldı. E, çünkü benim kızım bir cahillik yapmış olabilir.
Hı hı.
Bir, kızım bir cahillik yapmış olabilir. Peki onun yanındaki, onu götüren çocuk ve onun büyükleri, hiç mi büyüklerinden, hiç mi Allah, hiç mi akıl vermemiş bu insanlara? Bu insanın bir, bir ailesi var, bir şerefi var, bir namusu var. Madem böyle bir niyetleri var, niye benim kapımı çalmadılar?
Şimdi e, evlilik kurumu gibi çok önemli bir kuruma adım atıyorken, aile olacakken, aile olacağın kişinin de ailesini de tanıman lazım.
Benim benim kapımı niye çalmadılar? Ben bu insanları tanımıyorum çünkü.
Ali Bey duyuyorsunuz bakın Melike'nin babası. Niye zahmet edip bir kere kapımızı çalıp kızımızı bizden istemediler diyor.
Benim benim kapımı eğer benim kapımı çalmış olsalardı, ben vermemiş olsaydım, kızım eğer kaçmış olsaydı diyecektim ben vermedim, kızım kaçtı. Ama sonuçta hepimiz insanız.
Evet.
Hepimiz dünyada bir şeyler öğrendik. Belli bir yaşa geldik.
Evet.
elli yaş hala dokuz yaşındayım.
Ama demek ki bu götüren insanlarda gerçekten demek ki akıl yokmuş.
Yok götürmemişler. Kızınız geldi kızınız.
Benim bakın benim benim kızım gelmiş olabilir.
Kızınız geldi.
bir cahillik yapmış olabilir.
Ama siz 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 beni arayabilirdiniz.
Biliyor, ettik etme.
Benim, benim, bak, benim,
Telefonunuzu bilemiyoruz işte.
Ya sen o kızın laflarına bakıyorsun ya, daha çocuk ya.
benim,
Benim yaşımda daha yedi yaşındalar ya benim çocuklarım ya.
benim, benim bir tane kızım yok.
Sen ne diyorsun ya? İnsan gizlice aramaz mı ya sizin çocuğunuz burada ya?
Benim bir tane kızım yok. Dört tane kızım var. Ses geliyor mu?
Geliyor, ben Veysi Bey duyuyoruz sizi, iyi duyuyoruz.
Be, benim, benim bir tane kızım yok. Dört tane kızım var benim. Hiçbir kızım da dördü de benden korkmaz. Ben bugüne kadar onlara ben bir tokat atmadım.
Evet.
Benim, ben onlara her istediğini de yaptım. Her istedi, her istediğini de aldım.
Doğru söylüyor Esra Hanım.
Evet.
Bir de dilerini etmiş.
Bizim bir dediğimiz iki olmadı.
Ya şimdi mesela kızınızın size ben Urfalı biriyle yazışıyorum açıklaması da hani
Benden, benden, benden ne?
Ya fazla
sizin anne diyor ki tepki vermedi diyor. Mesela bu da benim açımdan anlatıldığı gibi ise güzel bir şey aslında Veysi Bey.
çok.
Şunu Esra Hanım, Esra Hanım ben şunu söyledim bak. Ben o gün işten geldim. O gün işten geldim. Annesi bana dedi ki, dedi ki Melike dedi bir tane Urfalı bir çocukla konuşuyor dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki kızım dedim. İnternetten dedim koca olmaz dedim.
Evet olmaz, doğrudur.
Dedim internetten koca olmaz dedim.
Senin oğlundan <laughs> koca olma.
Nasıl oldu?
Bak dur dur
Nasıl
Doğrudur.
çok güzel.
oldu?
Ol.
Evet Veysi Bey.
Olmuş yapmışsınız işte.
Dedim, dedim,
Ali Bey
Yok yok yok. Sağlam yere geldi, sağlam yere.
dedim, benim sesim geliyor mu?
Siz merak etmeyin.
Dedim internetten koca olmaz dedim.
gerçekten bak tam kepsli.
Kızım dedim bak dedim benim başım ağrıyor dedim.
<laughs> Evet.
Ben bir on dakika dedim, on dakika gözümü kapatayım dedim. Ben uyan,
Evet.
Evet doğru söylüyor Esra Hanım, öyleydi.
ben uyandıktan sonra dedim seninle oturup bir daha konuşalım. Bu çocuk kimin nesiymiş ben bir araştırayım, bana bir zaman ver dedim.
Evet.
Ben ben daha uyanmadan, ben daha uyanmadan kız evden çıkıp gitti.
Peki Veysi Bey, e, Ali Bey.
Efendim ablam.
Bak Melike'nin babası demiş ki internetten koca olmaz demiş. Sen de onu tas...
Doğru demiş. Biz de kabul etmedik.
Ha?
Biz de dedik necidir ne kız olduğunu. Ama biz memnunuz. E, biz annesinden babası.
İnternetten gelin olur mu?
Evet olmaz. Ee,
Ama sen aldın
O
ablam ben.
yaptın işte.
zaman niye müsaade ettiniz?
E, almadım almadım. İkisi, ikisi başka yerdeydi.
Peki sizden gizli mi nikah kıydı onlar?
Zaten araması vardı.
Evet evet.
Dur Veysi Bey,
Araması vardı.
Ettik.
Ali Bey, siz oğlunuzun nikahına katıldınız mı?
A, efendim. Haber yok, katılmadık ama haber aldık.
Haber almadım. Şimdi diyor evlenmişler, nikah yapmışlar.
Yeni neslin olayı.
Ben bir şey anlamadım bundan.
Sadece haber aldık. Ee, bak bak ablam benim, ablam benim.
Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz Veysi Bey? Şey Ali Bey?
Ben Urfa'da, Urfa'da.
Siz Urfa'dasınız. Oğlan Hamit Antalya'da. Ben kız kaçırdım dedi.
Evet, evet.
İnternetten kaçırdım dedi. Gittiler onlar nikahlarını kıydılar.
Evet, evet.
Bu işi nasıl yapacağız? Bak babası çok...
Nasıl yapacaksın ablam benim bak. Alo.
Dinliyorum ben.
Ablam benim. Biz temiz bir aileyiz. İnşallah karşıdaki de temiz. Kızlarına laf gelmez. Biz gene geliriz, ellerini, elini öperiz.
Geçti artık. Şimdi şaka yapacağım, sakın yanlış.
Ama
Ali amca.
Her şeyi yapıp
efendim ablam.
Oğlunun evlendiği kız var ya.
bitirdiniz.
Huu, oğlunun başı yandı, ne yapacağız?
O olsun olsun ya, o biz Melike'den. Çocuğum memnundur.
Ee, kız sadece anne babadan korkuyor.
Anne babadan korkuyor.
Falan korkmaz korkmaz. Hiç hiç hiçbir bak.
Amca, amca selamun aleyküm. Amca.
Anne
Amca.
Alo. Alo abi merhaba.
anne baban bak hiçbir anne baba kötü değildir. Bunu unutmayın.
Yok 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 olur mu ya?
Benim sesim geliyor mu?
Allah'ım ya Rabbi ya.
Evet.
Hiçbir anne baba kötü değildir.
Resmen amca dalga geçiyor bizimle.
Zaten dalga geçiyor.
Evladın düşmanı değildir.
Vallahi.
Ben, ben efendim
Bir saniye Ali Bey bakın kaç yaşındasınız?
yetmiş iki doğumluyum, kırk dokuz yaşındayım.
E, eşim kaç yaşında?
kırk dokuz. Veysi Bey siz kaç yaşındasınız?
Ben seksen bir yaşındayım. Doğumlu, seksen bir doğumluyum.
seksen bir doğumlu. Hayır e, şey, yani dünürünüz diyeceğim de anlaşılsın.
seksen bir doğumlu.
Dünür size <laughs> amca dedi de.
Ne bileyim dedim bakın sesi.
Amca siz oluyorsunuz bu durumda. Benim gibi herkese teyze amca diyor.
Ben amcayım ben. E bak, bak, alo ablam.
Efendim Ali Bey.
Yayına fazla konuşmaya gerek yok. E zaten olan oldu.
Çok konuş.
Bak, biz
Olan olmaz,
He he, çok güzel
temiz bir aileyiz.
öyle öyle olmaz.
İşi
söylüyorsunuz.
Merak.
Böyle
bitirdi.
İşi bitirdiniz.
olmaz.
Ali Bey daha bir saniye daha her şey yeni başlıyor.
Bu, bu işler böyle olmaz.
Siz Urfa'dan kalkıp buraya geleceksiniz. Oğlunuz Hamit'le Melike kalkıp buraya gelecek. Veysi Bey'i de getireceğim.
Evet.
Bu iş nasıl olması gerekiyorsa öyle olacak. Eğer zaten evlendiler, e, karşı tarafın, kız tarafın isteği ve arzusu doğrultusunda.
Evet.
Öyle telefonda, internette buldum, telefonda da haydi bakalım kapatıyorumla olmayacak bu iş.
Evet. Oldu bittiye de getirmeyin.
Lütfen.
Evet.
Evet, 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 evet. Yok, biz kızdan memnunuz. Merak etmesinler. Ha, en yakın zamanda görüşürüz, telefonlaşak. Telefonumu vergenlere nasıl istiyorlarsa görüşürüz.
Ali amca Allah bağışlasın.
Ali, Ay.
Kaç çocuk var sizde?
On tane çocuğum var eli öper.
On tane. Kaç gelin var?
Birinci gelinim bu.
İlk gelin oldu ya. İlk gelin de böyle olmasın. Bak Urfa'da zılgıt
Urfalı'ya yakışan olaydı.
Ya ben deli, ben hasta olmuşum.
çekiyorlar gelin alırken. Bak gelin siz. Siz bir büyüklük yapın. Siz erkek tarafısınız. Kız annesi burada. Babasını da davet etsin Esra Hanım. Bu kızın yüzü aşağıda kalmasın. Bu en azından bir gelinlik giysin.
Evet, evet. Ben ben şimdi WhatsApp'tan WhatsApp'tan sana fotoğraflarını atarım. Ama sen hem televizyonda görürsün.
Şimdi evlendirmek için mi gelsin?
Ne diyor?
WhatsApp'tan resmini yaparken atmışlardı resimlerini bana.
Bir saniye.
Biz memnunuz.
İnternetten bulduğunuz eş adayıyla evlendiğinizi WhatsApp'tan, pardon Instagram'dan bildirip WhatsApp'tan fotoğrafını gönderip onaylatın. Telefonda da hayırlı olsun deyin, yeni dünyaya hoş geldiniz. Gençlerin zamanı bu. Ama bak Ali amca da, yani Ali Bey de uyumuş bu şarta.
Biz
WhatsApp'tan e, aile cüzdanını gönderecek, görüntülü konuşup dünürlerle işi bağlayacak. Yok öyle olmayacak. Veysi Bey.
öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Biz kabul etmiyoruz.
Şimdi Veysi Bey
Önce kızım gelecek.
Biz buraya gelmez.
Esra Hanım benim sesim geliyor mu?
geliyor. Siz kızınızı istiyorsunuz. Yani Melike'nin buraya gelmesini
Şimdi,
Evet.
istiyorsunuz.
şimdi bak ben e, ağzımı bozmuyorum. Ben bugüne kadar ağzımı bozmadım.
Bozmayın.
Şimdi şu var. E, beyefendi diyor ya benim on tane çocuğum var. Çocuk getiren olunmuyor.
Doğru diyorsun.
Bunu benim sesimi benim sesimi duysun.
Haklısın. Haklısın.
Her insan istese on tane yirmi tane çocuk yapılır.
Aynen.
Evet.
Bakmadıktan sonra.
Ama o önemli olan o çocuğu adam gibi, insan gibi büyütmek.
Evet.
Evet.
Benim çocuğum Kur'an, benim çocuğum Kur'an okumuş.
Ama şu var bak, bak şu var şu. Bak şu var. Bak şu andalık ben on beş gündür benim gecem ne gecem kaldı ne gündüzüm kaldı.
Evet.
Burada dört yüz seksen kişi insan şu anda bu kızı arıyor.
Doğru söylüyor.
Ciğeriniz yanıyor. Öbür
Bu kız
Evet.
taraf diyor ki oldu da bitti maşallah.
bu bu kız bu kız sahipsiz değil. Bu kızın da sonuçta bir ailesi, bir ailesi, bir çevresi var.
Aynen. Aynen.
Hiç düşünmediler mi bunu?
Peki. Ben şimdi Melike'yi...
Biz düşündük, biz düşündük Melike abla,
Ne?
Düşünseydin amca arardın sen.
sana ne diyorum ya? Şimdi bak ablam benim.
Sen düşünseydin arardın.
Alo abla.
Ha.
Biz düşündük, ettik etmedik, telefonlarını bulamadık. Ne, ben Urfa'dayım, kendiler Antalya'da, babası İstanbul'da. Nasıl yapacağım ben?
Ve sen demedin mi ben bu kızı nereden getirdim?
Sen söyle bakayım ben, ben insanca
Bu kız Milli
İnsan istese yapar.
konuşuyorum.
Sizin oğlunuzla
Piyango'dan mı çıktı böyle?
Elimizde bir şey yok. Kız gelmiş, biz çocuğumuz gidip almadık.
ya kız gelmiş de oğlun da senden gizli nikah kıymış.
Değil, bakın.
Oğlun da seni tanımıyor, atasını tanımıyor ya.
Yok yok, nikah, nikah benim haberim var var.
WhatsApp'tan haberin olmuş.
Ya var da telefon da var Ali abi yani.
Ben yetişmedim. Kan grubu almışlar bilmem ki
Peki şu Melike'nin evlendiği kişinin
Benim
karakola gitmiş.
fotoğrafını da bir görelim. Melike internetten bulduğu e, Hamit Arslan'la nikah masasına oturuyor. İki gün önce nikah kıymışlar. Verelim fotoğrafı da. E, Hamit Arslan'ı da Melike'yi de Allah nasip ederse ben buraya getireceğim. Melike abla senin için çok zor.
İnşallah. Biz buraya gelmeden gitmeyeceğiz zaten.
Gelecekler buraya da. Verelim fotoğrafı. Ne güzel ya. Ali Bey de onaylı, internetten koca olmaz diyor.
Kendi kendi hayatını mahvetti.
He? Buradan kızınıza ne çağrıda bulunacaksınız?
Kendi kendi hayatını mahvetti.
Baba çok güzel dedi. Benim kızım sahipsiz değil. Onun ailesi var.
Evet.
Evet,
Onun yanında olan.
Melike bak.
biz her zaman onun arkasındayız.
Sonsuza kadar arkandayım kızım. Bir hata yaptın, gene seni evine getirdim.
Ne olursa olsun gel buraya. Biz seni bekliyoruz burada.
Gene seni bekliyorum kızım. Deme ben kimsesizim.
Ya.
Sen kimsesin değilsin.
Çok şükür annem var, babam var. Kapım
Bak seni aramak için
Evet.
sürekli sana açık.
de nerelere
Evet.
Gel kızım.
geldiler. Vallahi.
Nerede nerede olursan olursan seslen bize gel.
Gel buraya. Biz seni burada bekliyoruz.
Biz seni istiyoruz burada.
Gelmeden gitmeyeceğiz.
Melike'yi ve Hamit'i Allah nasip ederse buraya getireceğiz.
Kızım sen nasıl öyle bir hata yaptın?
Urfa'dan da konuklarımı da getireceğim.
Üç ay önce baban kalp krizi geçirdi. Sen nasıl babana böyle yaptın?
Pazartesi bu konuya
Nasıl bir hata yaptın?